Şimdi bu soruda yine iki boyutta bir düzlemimiz var ve bir akış söz konusu. Bu akışın bize x eksenindeki komponenti verilmiş denklemi. Vorticity de verilmiş. Vorticity'nin de ne olduğu ve bizden y bileşenindeki hızını, stream function'ı ve basınç gradyanını istiyor. Buradaki hintimiz var. Plane yani düzlemimiz zemine paralel ve havanın yoğunluğu 1 kilogram, 1.2 kilogram bölü metreküp verilmiş. Şimdi dikkat edin, soruda yine ne diyor? Sıkıştırılamaz ve steady olduğu, yani kararlı olduğu söylenmiş. O zaman continuity denklemimizin sonucu sıfıra eşittir. Buradan bunu çıkardık. Şimdi bize u verilmiş, v verilmemiş. U'nun x'e göre parçalı türevini alalım. 2x olur. Öyle değil mi? V'nin y'ye göre bunu bilmiyorum. Bunu karşıya atacağım o yüzden. Şöyle bir notasyon geldi. Tamam mı? Şimdi burada da v'yi yalnız bırakmaya çalışacağım. Del y'yi karşıya yolluyorum. Daha sonra da her iki tarafın neye göre? Y'ye göre integralini alıyorum. İntegrali alınca ne oluyor? 2x eksi 2x y oluyor. Bir de bilmediğim bir fx fonksiyonu olabilir. Bakın y'ye göre integral aldığım için bilmediğim bir x fonksiyonu gelebilir. Örneğin bu soruda u'yu değil de v'yi verseydi bu sefer tam tersi olacak. Çünkü x'e göre integral almamız gerekecekti gibi gibi gibi. Şimdi burada devam edelim. V'yi bulduk ama bu aday v fonksiyonumuz bizim. Ne yapıyorduk burada? Vorticity denklemine gitmemiz gerekiyordu. Bu fx'in ne olduğunu kestirebilmek için. Bakın arkadaşlar, dikkat ederseniz ben aynı şeyi defalarca tekrar ediyorum. Derste bunu Melda Hoca da defalarca tekrar ediyor. Ama siz sınavda sadece bir kere yapacaksınız. Defalarca yapmanıza gerek yok. Yani o yüzden buraları iyi anlayın. Vorticity denklemine gittik. Şimdi benim aday bir v fonksiyonum var. Öyle değil mi? X'e göre parçalı türevini istiyor benden. Eksi 2y artı f türev x gelir. Doğru mu? U. U'nun y'ye göre parçalı türevi 2y'dir. Arada da eksi var. Yalnız bu vorticity neye eşit? Dikkat ederseniz burada verilmiş. Potential deyince ne oluyor? Sıfıra eşit oluyor. Ama burada bize bir vorticity denklemi verildiği için bunu eksi 4y'ye eşitliyorum. Umarım burası anlaşılmıştır. Şimdi bunu yapınca ne oluyor? Az önce integralleri aldık. Şimdi eksi 2, eksi 2, eksi 4y birbirini götürdü ve f türev x 0 geldi. F türev x nasıl 0 gelir?
Fx sabitse, sabit bir fonksiyonsa gelir. Şimdi o zaman fx'in buradan sabit olduğunu, yani görmezden geleceğimi anladım. Gittim 0 yazdım ve artık v fonksiyonunu bulmuş oldum. Sorunun benden istediği ilk aşama böylece bitmiş oldu. İkinci aşama stream function. Bakın yine aynı şeyi yapıyorum. U ve V bağıntılarından kullanarak devam edeceğim. Şimdi bunu yine yazdım. Ben yine U denklemini kullanacağım. Gönlünüz V denklemini isterse onu da kullanabilirsiniz. Ya bu tamamen size bağlı. Sonuç aynı çıkacak. Şimdi bunu kullanalım. Ne yapacağım? Stream function'ı yalnız bırakacağım. Del y'yi karşıya attım. Sonra her iki tarafı da integre ediyorum. Neye göre ama? Y'ye göre. O yüzden gizli bir x fonksiyonu olabilir. Şimdi u'nun x kare y, y küp bölü 3 geldi ve gizli bir fx fonksiyonu var. Burayı da hallettik. Ama fx'in ne olduğunu kestirmek için diğerine gitmem gerekiyor. V komponentine gitmem gerekiyor. Orada ne yapıyorum? Ne demiş bize? Bakın bu ifadenin, yani şu aday stream function fonksiyonunun eksili halinin parçalı türevi v'yi vermiş. V dediğimiz şey eksi 2xy'ydi. Bu eksiyi karşıya attık, artı 2xy oldu. Bu ifadenin x'e göre parçalı türevini alırsak ne olur? 2xy artı şurası 0 geliyor, artı f türev x geliyor. Doğru mu? Ve bu neye eşit? 2xy'ye, yani v'ye. Buradan bunlar birbirini götürüyor. Buradan f türev x ne oldu? 0 geldi. Fx de constant. Sabit geldi. O yüzden artık ben stream function'daki şu değeri de 0 olarak kabul edebilirim. Ve sorunun ikinci aşamasında bu şekilde yazarak bitirmiş oluyorum. Şimdi sorunun üçüncü aşamasına geldik. Static pressure gradient between the points A and B. Şimdi basınç gradyanı ne demektir? Bu çok önemli bir terimdir. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. İki nokta arasında bir akışkanın hareketinin olabilmesi için bu iki nokta arasında basınç farkı olması gerekir. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Mesela şöyle bir boru düşünelim. Mesela bu yere paralel ve borunun iki ucunda da içindeki basınç eşit. Şimdi burada bir hava olursa örneğin, bu hava, daha doğrusu su olsun, hava olmasın, su olsun. Çünkü hava kendi içinde parçacıklar hareket edebiliyor. Bu su hareket etmez boru bu konumdayken. Ama mesela bunu eğerseniz ne olur? Basınç gradyanı oluşur yer çekiminden dolayı. İki nokta arasında basınç farkı oluşur. Mesela şurayı iki nokta kabul edelim şöyle. Ya da atıyorum şuraya bir pompa koyarsam ne olur? Buradaki basınç buradaki basınçtan yüksek olduğu için bir hareket söz konusu olur. Basınç gradyanının kelime anlamı budur. Yani akışkanın hareket etmesi için gerekli olan basınç farkına basınç gradyanı denir.
Şimdi bizden iki nokta istemiş. A, işte pressure gradient, bu çok önemli bir kavram. Ha, bunu da şöyle söyleyeyim. Pressure, şimdi basınç farkı delta P'dir. Pressure gradient ise delta P bölü delta R'dir. Yani şu aradaki mesafe de bizim için önemlidir. İki nokta arasında. Bunu da lütfen unutmayın. Birimi de ne olur haliyle? Şunun Pascal'sa şunun metre, Pascal bölü metre oluyor. Şimdi burada ne yapacağız? Yine Bernoulli'yi kullanacağız. İki nokta arası basınç diyorsa bir önceki soru çözümünde bundan bahsettim. Yazdık. Şimdi VA'yı ve VB'yi bulacağız yine. Bir önceki videodan farklı bir yöntem kullanacağım. Bir önceki videoda denklemler basitti. Burada ama noktalar işin içine girdiği için en emin yolu göstereceğim size. Şimdi A noktası için geldik. 3'e 3. Şimdi 3 neydi? X komponenti, U komponentiydi değil mi? U komponenti için gittim, hatırlarsanız şöyle bir şey vardı. U artı V bunların karesiydi. Şimdi burada gidiyorum. U denkleminde X gördüğüm yere A noktası için hareket ediyorum. 3 yazıyorum. 9. Y yerine 3 yazdım. 9. Topladım 18. Demek ki 18'miş U komponenti. V komponenti için şuraya gidiyorum. Eksi 2 çarpı 3 çarpı 3'ten yine 18 geldi ama eksi 18. Ha, denklemi şu hale getirdik. Daha sonra bunu yaptık ve karekökten çıkarınca VA'yı bulduk. Tamam mı? Şimdi VB için de aynısını yapacağız. VB'de 0. Gidiyorum. 0'a 0 yazdım. U'su 0 geldi. Sonra buraya gittim 0'a 0 yazdım. V'si 0 geldi. O zaman VB'de 0 oluyor. Dolayısıyla. Şimdi denklemimiz bizim şu hale geldi. Şurası 0. Şu 25.46, 1.2 yoğunluğumuz ve 1 bölü 2. PB eksi PA ne? Bu delta P'dir. Bu static pressure difference'dır. Gradyan değildir. Bu işlemi yaptığınızda basınç farkının, yani pressure difference 388.88 Pascal olduğunu görürsünüz. Ama bize gradyan isteniyor. Gradyanı bulmak için ne yapmam lazım? A ve B arasındaki mesafeyi bulmam lazım. Hemen bir koordinat düzlemi çiziyorum. Bakın şurası A nerede? 3'e 3 değil mi? B nerede? 0'a 0. Doğru mu? Şurası A noktası, B de şurası da B noktası. Şu aradaki dik mesafeyi istiyor benden. Ne olur bu? Şurası 3, şurası 3. 3'ün karesi, 3'ün karesi kök 18, 4.24 gelir şuradaki R. 4.24 gelir. O zaman artık basınç gradyanımız neydi? Delta P bölü delta R'dı. Delta R 4.24, delta P 388.88 ve sonucumuzda 91.64 Pascal bölü metre gelir.